Merhabalar, ben Mehmet Portakal, fizik tedavi uzmanıyım. Aynı zamanda geleneksel tamamlayıcı tıp ve doğal tedaviler hekimiyim. Bugün size spor yaparken doğru bilinen yanlışlardan bahsedeceğim. Bunların başında su içmek geliyor. Spor yaparken su içmemiz, maden suyu, taze limon da sıkarak özellikle Churchill tarzında maden suyu içmek iyi olur. Su içimi özellikle kaybettiğimiz suyun yerine konması, minerallerin vücuda, hücrelere doğru şekilde ulaşması açısından önemlidir. Bir başka nokta dengeli beslenme. Özellikle spor yapanlarda protein tüketiminin yeterli olduğu söylenir çoğu zaman. Bunun yerine dengeli bir şekilde beslenirsek vücudumuza doğru bilinen yağları doğru dozda, karbonhidratları, proteinleri doğru şekilde alırsak kas yapımız da artar, vücudumuz daha sağlıklı bir şekilde yoluna devam eder. Bir başka nokta, zayıflamak için spor yapmak yeterli mi? Elbette değil. Bu bir hayat tarzı meselesi. Egzersiz, beslenme, uyku gibi pek çok nokta önemli. Aldığımız ve verdiğimiz kalori çok önemli. Spor muhakkak gerekli ama özellikle doğru şekilde beslenme, beslenmenin saatleri ve doğru besinleri tüketmek özellikle üzerinde durulması gereken noktalar. Kilo verirken özellikle uyku saati ve yeterli şekilde alacağınız şekilde saatleri de ayarlayarak melatonin ve büyüme hormonundan faydalanmak önemli. O yüzden spor yapanların, kilo vermek isteyenlerin gece saat 11'de uykuya dalmaları ve melatonin hormonundan faydalanmaları önemli. Biz kilo veremeyenlerde uyku problemlerinin olduğunu da çok görüyoruz. Kasların güçlenmesi, vücuttaki ödemin çözülmesi, dolaşımın düzenlenmesi ve özellikle metabolizmanın hızlanması için gece uykusu çok değerli. Bu hormonlardan yeterli derecede faydalanmak için akşam 10.30-11 gibi uyuyup sabah 5-6 gibi uyanmak bizim metabolizmamızı hızlandırma açısından özellikle üzerinde durulması gereken bir konu.